Arkadaşlar size bugün e, yeni bir özellikten bahsedeceğim. Yeni güncelleme ile beraber modifiye e, yerimiz değişti. Burada yeni üç tane şey geldi. Bir tanesi kahraman çanı. Ben bunu şu an aktif olarak kullanıyorum. Tavsiye ettiğim e, bir savunma. Burada yaptığı şey, bunu koyduğumuzda bu e, savunmayı etrafı şey yapıyor, he-, hero'ları güçlendiriyor. Özellikler veriyor. Ne gibi özellik veriyor? İşte burada gördüğünüz isabet puanı, e, savunması, savunma kahraman hasarını, e, arttırıyor. Savunma kahramanı ipi arttırıyor. O alanı mı oldu artık ne oluyor bilmiyorum. Böyle bir özellik var. Artı bu dönerek bir ateş eden alev vardı bundan önceki. Ona benziyor gibi ama bunda direkt hedefli vuruyor gibi gözüküyor böyle. Bu da bir seçenek. Bir de direkt vuran, e, tek hedefli vuran bir şey var, savunma var. Ben bu üçüne baktığımda bunlar benim için böyle o kadar cazip gelmedi ama bu gayet güzele benziyor. Bir de elimdeki video ile size şeyi göstereceğim. Bu, e, nöbetçileri göstereceğim. İki tane nöbetçi var. Ben bir tanesini seçmiştim. Size bir şu an yaptığımız klan savaşından şey göstereyim. Yani benim e, bana saldıran bir, e, bir savaşı göstereyim size. Şimdi çünkü ben birçok yükseltmeyi yaptım. Yeni kuleler falan burada böyle görmek isterseniz eğer. Ve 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 bu yeni zımbırtı. Taktik avcısına benzeyen yeni zımbırtı. Bu çan da buraya koydum hero'ların yanına. Şu an normal duruyorlar. Şimdi savaşı başlatıyorum. Hemen bak nasıl hemen şey yaptı. Bütün hepsini yükseltti şu an. Hepsi böyle şey sanki öfke büyüsü basmış gibi böyle duruyor. Ee, ben bunu bir yandan şunu da göstereceğim. Bu yeni, e, savunmamızı da burada görmüş oldunuz aynı zamanda. Nasıl etki ediyor, nasıl vuruyor. Tek tek vuruyor ama fena değil. Bu şey, e, yüzdesine göre etkisi vardı. yüzde elli falan böyle daha eş, e, binalar falan yıkılında, yıkıldığında hasarı daha arttığı yönünde onda da bilgi vardı. Yeni güncelleme. Hala yeni köy belediye binası ile alakalı yeni bir savunma geliştirmiştim. Aslında bir arada savunma da yapmam lazım ama şu an böyle hızlı bir şey kullanıyorum. Ama önemli olan şu an hero'larımız. Hepsi sanki öfke büyüsü almış gibi böyle özelliklerinden faydalanaraktan kullanılıyor. Bence bunu yükseltmeyi maliyeti çok savunmanın olacak gibi duruyor.
Ha, bak şu an orayı patlattılar. Altın çalma ve o özellikleri kaybettiler. Özetle ee, bu şeyi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, bu savunmayı tavsiye ederim. Şuradan da hızlıca basalım gelsin. Bunları toplayalım. Aynı zamanda şey gördüğünüzde e, bu yeni özellikleri de görmüş oldunuz. Savunmanızı aktif etmeyi, modifiye binasından e, aktif etmeyi, bunu geliştirmeyi unutmayın. Geliştirmenizi tavsiye ederim. Bu taktik avcısına benzeyen şeyin adı da İntikam Kulesi'ymiş. Halen isimlere alışmaya çalışıyorum da. Ama bunu ha, tek bir kere aktif etmek galiba. üç yüz altmış sekiz bin kare iksire ulaştığımda bunu bir yükseltirsem güzel olacak gibi duruyor. beş, yirmi ve kırk bina yok edildiğinde ona göre etkisi var. Daha ona göre daha fazla, daha hızlanıyoruz anladığım kadarıyla. Güzel. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar.